Beni seçmişler.
Benden ne istiyorlar? Seni seçmişler.
Hayat bizi YouTube'a itti. Bir şekilde buradayız. Texas, Houston'dan Georgia'ya gideceğiz. Pisi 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 pisi. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun kızım? Bakıyorum. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Şimdi Texas'tayız. Texas, Houston'dayız. Burası garip bir şehir. Buradan çıkacağız. Amerikan Kargo Servisi'ne geldim. Burada video çekmek yasak. Ama yine de yükün başlangıcını size anlatmak istedim. Saat şu anda sekiz buçuk. Ne olacak bu işler? Göstermeme gerek yok arkadaşlar. Her zaman sıfıra sıfır. Bizde şaşmaz gönye. Herkes rahat olsun. Keyfine baksın herkes. Texas Houston'dan Texas Houston'dan Georgia'ya gideceğiz. Georgia'ya. Georgia'dan da New York'a doğru yılbaşı için kaçma planlarım var ama bilmiyorum. Bakacağız, bakacağız. Bu yolculuk hiç durmadan gidersen on bir saat otuz yedi dakika sürüyormuş. Köşede zil sesi var. Zil sesi olmadan olmuyormuş. Ben anladım. Abone olmakla olmuyormuş. Video atıyorum boşa gidiyor. Video atıyorum boşa gidiyor. Zil sesini açalım. Zil sesini. Adam kediyi burada saklıyor. <laughs> Pisi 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 pisi. Pisi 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 pisi. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun kızım? Aa, burada bak, burada tokları var. Oğlum.
Ha. <laughs> Bunu niye burada saklıyor lan?
Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim.
It's going to inside?
Yeah.
Open the other side?
Yeah, yeah. Up, it's up.
Ah. <laughs> Kamil! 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 <laughs> Şimdi bunun burada arkadaşlar kumu var. Yemi var. Suyu var. Bu burada kapak yapmış. Close. Arkadaş kapak yapmış burada. Kapağı buradan kapatıyor. Ama kedi oradan iç tarafa çıkabiliyor.
Yeah, from Ukraine.
Ukrayna.
Yeah. Skype from Ukraine also. You wanna uh, record for YouTube?
Ha, YouTube.
Okay. Uh, almost one year, a little bit more.
One year.
Yeah.
You live in the truck?
Uh, now I live in Florida and uh, just work.
And you live in Florida, just work.
Yeah. I have uh, some family here in Florida. Yeah, but I dive with uh, my girlfriend and cat. And uh, we work one month uh, diving and uh, come back to for one week in Florida.
Uh, uh, what do you, what you do you will do uh, for the Christmas time?
Uh,
Christmas, Noel, New Year.
uh, yeah, I, I
Are you going to Florida for New Year or
yeah, I just uh, make this trip and go into Florida from uh, Atlanta. It's close.
next week, huh?
Yeah, yeah, it's close.
Okay, boss. Yükümüzü aldık arkadaşlar. Adamın kedisi arabanın altına girip orada tuvaletini falan yapıp işlerini halledip oradan aradaki delikten yukarı çıkıp arabanın içine gidiyormuş. Arabanın içinde de eşi varmış. Florida'da oturuyorlarmış. Yılbaşı için ne yapacaksın dedim. Yeniden Florida'ya geçeceğim dedi. Bir sene önce gelmiş Amerika'ya, Ukraynalı. Öyle bir röportaj yaptık. Kanalın ismini de verdim. Takip edecekmiş. <laughs> Hadi bakalım. Başlayalım yolculuğa.
Benle ilgili diyorlar ki onu yalnız bırakacağız. Onu kimsesiz bırakacağız. Onu çaresiz bırakacağız. Bir gurbete yollanıyorken yeniden inanın kimse gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardından saatlerce yol giden itler bile gülecek kimsesizliğimize. Ben on altı yaşında yola çıktığımda bir cebime musalla taşını, diğer cebime, cebime cezaevi parmaklıklarını koydum. İtlerin bile güleceği çaresizliğe, kimsesizliğe düşsem de benim yolum bu dava üzere olacak dedi.
Öncelikle geçmiş videoları izlemenizi öneriyorum. Eğer bu videoya ilk defa girdiyseniz önceki videolarımı izlemenizi öneriyorum. Bir de trailerımın çalındığı video var. O videoda kimse trailerın nasıl çalındığını anlamamış arkadaşlar. Orada ben trailerı bıraktığım yerden başka firmadan birisi gelip benim trailerımı alıp götürmüş. Bıraktığım yere geri döndüğümde bulamadım. Ondan sonra tekrardan G P S üzerinden takip edip yolda olduğunu görünce takip sonucunda en son sinyalin kesildiği adrese kadar gittikten sonra içeri girip trailerımı kurtardım. Yani ortada yalan dolan hiçbir şey yok. Şu anda manzarayı göstereyim size, arka tarafı. Bu şekilde köprünün üzerindeyiz. Yoğun bir yağmur var. YouTube'a neden girdim? Sürekli arkadaşlarımın, sürekli çevremdeki insanların beni tahrik etmesi sonucunda Okan YouTube, Okan YouTube, Okan YouTube. Arkadaşlarım beni seçmişler. Hayat bizi YouTube'a itti. Bir şekilde buradayız.
Tapınakçı mı bunlar?
Bilmiyorum.
Mason mu?
Onlar değil.
Illuminati mi?
Bilmiyorum.
Benden ne istiyorlar?
Seni seçmişler.
Bazen güzel şeyler oluyor. Bu güzel şeyleri sizinle paylaşmak için, anı hatırlamak, yakalamak için yanımda bir kamera var. Ben de kayıt altına alıyorum. Hem de sohbet ediyoruz. Yani ne diyeyim arkadaşlar, YouTube'dayız. Yaptıklarımızdan pişman değiliz.
Pişman değilim hakim bey.
O sabıkandan belli evladım.
Ee, en son YouTube'a girişime şöyle karar verdim. Sabah saatlerinde çok bunalmışım işten artık. Yani sabah sürmüşüm, gece sürmüşüm, sabaha karşı tekrar sürüyorum. Artık sinirden ağlayacağım yani. Arkadan müzik çalıyor. İster görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım, ne olursun. Sezen abla çalıyor. Yolda tek başımayım. Güneşi geçmeye çalışıyorum. Böyle hava güneşli. Diyorum ki oh olan güneş yüzüme vuruyor. Şu güneşi bir geçsem.
Güneşi geç, sabahtandır yüzümüze vurayım. Bu güneşi geçemiyorsan ya iki saattir.
Ula oğlum dünyanın ucuna gideyim, güneşi nasıl geçeyim? La aslı sen ne ses?
O buradadır topi topi bas.
Tak o sırada Kamiller belirdi. Aynadan, sağdan, soldan arkadaşlar. B M W üç yirmi. Onun daha sonra sebebi belliymiş. İşte Corvette, Ford G T. Yani bu arabaları bilenler bilir. Bunlar nadir arabalardı yani. Ford G T özellikle. Bir de Carrera dokuz yüz on bir.
Bunlar geldiler benim yanıma. Sabah yolda kimse yok. Bu arabalar yanımda bir belirdi. Pata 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 pata. Pata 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 pata. Yanımda bir oynuyorlar. Hani böyle tekneyle giderken Yunus balıkları böyle şov yapar ya, size atlarlar böyle atlarlar yanlarınızda. Bu arabalar arkadaşlar sabah bana bir şov yaptılar. O tu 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 o tu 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 diye böyle yanlaya yanlaya gidiyor. Sonra ileri gidiyor, geri geliyor. Önümde böyle çapraz yapıyorlar. Bana sabah şov yapıyorlar. Bir tane de B M W var. B M W de sürekli iler, ileri gidiyor, geri geliyor, ileri gidiyor, geri geliyor. Onların önlerinde B M W ileri çekiyor. Meğerse bunlar illegal takılıyorlar ya. B M W ön taraftan polisleri kesiyor. Bunlar da arka taraftan eğlence olarak kendilerince show business yapıyorlar. Ben de o sırada bana geldim. Tabii ben denk geldiğim zaman indirdim camı falan filan, Inter Milan, bunları artistik yaptım eğlencesine. Bunlar bir başladılar, beni bir eğlendirdiler, bir canımın sıkıntısını aldılar. Ya dedim keşke şurada bir, hadi be oğlum ya. Keşke şurada dedim bir kamera olsaydı da çekseydin dedim yani o anı. O yani o anlar işte böyle böyle şeyler benim YouTube'a girmeme vesile oldu arkadaşlar. yirmi dokuz yaşındayım.
otuz yaşına gelmiş bekar geziyor. Niye geziyorsun bekar?
Ulan şişko, ulan Karacaoğlan, kıymetini bil bekarlığının.
Abi, şu Mecnun abi.
Şeytana uyma, köpeklerin maskarası olma, sabah sabah beni dinden imandan çıkarma!
İstanbul'da doğdum. Liseyi, üniversiteyi hepsini İstanbul'da okudum. İki tane üniversite bitirdim. Üçüncü üniversitenin üçüncü sınıfında bıraktım. Otomotivle ilgili üniversite iki senelik okudum. Ondan sonra dört senelik işletme fakültesi. Ondan sonra uluslararası lojistik bölümünün üçüncü senesinde bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. İstanbul doğma büyümeyim. Bir sürü iş yaptım. Tonlarca iş yaptım. Çoğu işi bilirim yani. Çok işte çalıştım. Saygılar. Rihanna, Selena Gomez, Taylor Swift, Jennifer Lopez, Michael Cruz, Katy Perry, Justin Bieber, Ariana Grande. on liraya giyiniyor, buradan giyiniyor. on T L'ye. Yani ilkokul, ortaokul, lise dönemlerindeyken ben yurt dışına çıkacağım diye kendime bir söz vermiştim. Ve baktım hayat geçiyor, bunu gerçekleştirmek istedim arkadaşlar.
Hakikaten. Senin bu hayatta istediğin bir şey yok mu?
Yok.
Askerliğimi Kıbrıs'ta yaptım. Yaklaşık iki senedir Amerika'dayım. Yaklaşık altı ay civarıdır tırcılık işindeyim. Sivaslıyım arkadaşlar ve yirmi dokuz yaşındayım. Gençlere yönelik de videolar yapıyorum. Hatta bir tane atıştırmalık videosu yaptım, çocuklarla ilgiliydi. Yani motivasyon videoları da yapma, yapmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Gezi videoları yapıyorum. Yeni işle alakalı videolar yapıyorum. Her türlü, her çeşit video benim kanalımda var. O yüzden güzel iltifatlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Şimdiye kadar aldığın en güzel iltifat.
Almadım ki.
Şimdi böyle kısa bir sohbet tadında video atmak istedim. Hem de beni tanımak isteyen birisi yorumlarda Okan kimdir, nedir, ne yaş, kaç yaşındadır diye belirtmiş. Ben de onu anlatacağım demiştim. Bu şekilde kendimi az çok anlattım arkadaşlar. Yılbaşına kadar da ortalığı videosuz bırakmayalım dedik. Sizin için emek verdik, video çektik. Haydi devam edelim.
Empty or loaded?
Loaded.
Make a right, stay on the right side, go all the way down.
Arkadaşlar geldik. Yolculuğumuzu tamamladık. Saat şu anda gece bir buçuk. Sol tarafta depoyu göstereyim size. Burası büyük bir depo. Eskiden burası havalimanıymış. Sonradan havalimanını çıkartıp üzerine depo inşa etmişler. Sıraya giriyorum. Burada bir herhalde üç beş saat bekleriz. Bilmiyorum artık ne kadar bekleyeceğimizi. Ama bundan sonrası için sizi yormayacağım. Yeni videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.